Arkadaşlar elimize şöyle bir blender seti geçti. Eskilerden. Şimdi yeni modeller çıktı bunlar ama bilen bilir belki Phantom'un böyle bir modeli vardı eskiden. Bu bozuk olarak geldi. Ee, bunu ben motorunu almayı düşünüyorum ama inşallah yan çalışır. Ya da başka bir projede kullanabiliriz. Şuralara böyle buralar da dönmüyor. Ama açıp bakacağız şimdi. Şöyle önce altına vidalarını sökelim. Şöyle vidalarını ben şey yapayım. Biraz zaten sökmüştüm. Şöyle bir kapağı çıkıyor. Bunu kenara alıyoruz. Arkadaşlar.
Kapatıyoruz. Kapağı açarken kapağı açalım. Kapağı açıyor, açılıyor.
Şöyle
Ve
gördüğünüz gibi şu şekilde bir şey var. Büyük bir motor var gibi içinde. Şöyle ben birazdan göstereyim. Şu şekilde arkadaşlar. Şu an bu dönmüyor hiçbir şekilde. Sanırım küflenmiş. İçinde büyük bir motor var.
Hadi.
Evet kızım. Bu da benim küçük çırak. Şimdiden yetiştiriyorum. <laughs>
Yapıyorum.
Yeni neslin ustalarından olacak.
Ben sana gösteriyordum.
Sen neyi gösteriyordun?
Şunu.
Tamam mı? Hadi göster bakayım. Tanıt bakalım. Bu neymiş bu?
Dolap.
He? Dolap mı yaptın sen?
Dolap ya.
He. Ne işe yarıyor bu dolap?
Suyu kapağını açılıyor.
Aç bakalım kapağını da göster. Millet görsün bakalım. Hadi. Ben seni çekeyim şöyle. Evet, dolabını göster bakalım. Evet. Ne var içinde?
Sebzeler.
Sebzeler mi var?
Hayır, elbiseler.
Elbiseler var. Ha. Ama çok güzelmiş dolap.
Orada da sebze var.
Aa, orada sebze varmış.
Kızım için. Kapağı açılıyor.
Evet.
Şu suyun kapağı.
Hı hı. Anladım.
Şöyle bak. Gördün mü? Zaten ışığı.
Gördüm kızım.
Şurada şuraya yazı yazıyor.
Hmm.
Şöyle şunun altını yapıyorum. Şu yırtıldı.
Ama
Orası.
Ee,
Kırmızı suyu.
iyi bakalım. Neyse. Ben şimdi şeyime devam edeyim.
Tamam.
Çekimime.
Ben de ben de. Kızımı göstereyim mi? Kızımı.
Evet arkadaşlar, şöyle bir motoru var.
<laughs> Ah düşecektim.
Şu şekilde. Yavaş kızım. Yavaş. Ha, göster benim kızım.
Ne kadar yok.
Neyse. Gözünü çıkarmışsın kızım. Ben, sen, ben çekeyim, çekeyim mi?
Aa,
<laughs> Çok güzelmiş ya bu. Ee,
çok güzel.
tamam.
Oturalım şuraya.
Hı hı.
Bak baksın.
Evet, baksın. Evet, şimdi e, bir elektrik geliyor mu ona bakacağım.
Onun da bir alayım.
Arkadaşlar. Buradan şöyle bir bakalım. Evet, elektrik şu an şurada var. Şöyle göstereyim. Şimdi bunu e, bir sökeyim.
Hı?
Yağlayıp sökmek lazım. Ondan sonra tekrar çekimimize devam edeceğiz.
Merhaba arkadaşlar.
Evet arkadaşlar.
Ne?
Ee, şurada bir switch var. Em-, emniyet kilidi.
Aa, benim gibi be.
Taktığımız zaman bir saniye. Şurada bastığımız zaman gördüğünüz gibi ses, motor çalışıyor. Yalnız şurası değdiği için
Kim?
burası e, döndürmüyor. Şöyle şurasını göstereyim.
Göndermiyor. Hı.
Burası bayağı bir e, aşağı düştüğü için yukarıya da kalkmıyor. Motorda bir e, çalışıyor motor ama bir bakacağız.
Hı?
Bir projede değerlendireceğiz inşallah. Böyle gördüğünüz gibi. Şurada düğmeleri var. Yalnız sadece bir tanesi maksimum olan çalışıyor. Şu diğerleri çalışmıyor.
Evet.
Evet. Şu anda şeyde evet çalışma yaptı.
Topum çok güzel oldu babacığım. Arkadaşları göstereyim de.
Göster bakalım. Evet, şu an çalıştı arkadaşlar. Şu an döndürüyor. Alttaki sıkıştırmayı yukarıya kaldırınca sıkıntı kalktı. Gördüğünüz gibi. Ee, arızasını şurası olduğunu fark ettik. Yani bu sıkıştığı için şöyle göstereyim. Şu arkadaşlar bu sıkıştığı için Çalışmıyormuş. Bir de burada emniyet switch'i var. Onda biraz sıkıntı var. İttirdiğiniz zaman bayağı ittirmeniz lazım. Onun üstü kırılmış. Ve de bu çalışmıyormuş. Alttan da ben şöyle bir e, V D kırk pas sökücü döktüm. Şu alt tarafını göstereyim. Şuraya şuraya döktüm arkadaşlar. Daha biraz daha dökeyim. Evet, şuraya döktüm arkadaşlar. Şu an elektrik olduğu için pek dokunamıyorum. Şöyle oraya da göstereyim size. Nasıl çalıştığını. Switch'i tekrar basmam lazım. Evet, şurada switch. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gayet rahat çalışıyor. Ee, ben şu şeyini sökmüştüm. Lastiğini. Lastiği nerede? Şurada lastik vardı. Heh, şurada. Ben şöyle bir arada lastik vardı arkadaşlar. Görmüşsünüzdür. Bu şuraya takılıyor şöyle. Şu şekilde. Şu şekilde takılıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Şu da onun üstüne takılıyor. Ee, ben şimdi şöyle bir göstereyim size.
Sonra göstereyim size.
Tekrar. Tekrardan bir çalıştıralım.
Çalışmıyor benimki babacığım.
Evet arkadaşlar, bu bununla tamir ettik. Yalnız bunun e, üstteki parçaları yok. Yani mutfakta kullanamayız. Bu şekilde geldi çünkü bir akrabadan geldi bu.
Ne? Evet.
Bunun motorlarıyla bir şey yapmayı düşünüyorum.
Arkadaşlar geldi.
Büyük bir motor var içinde. Hatta e, şöyle şimdi sökeyim ben bir saniye.
Şöyle yani buraya bir şey takılabilir.
Şöyle.
Üstüne şöyle pervane gibi veya bir delici gibi bir şey takılabilir.
Şöyle.
Şuraya da aynı şekilde takılabilir. Makarası var sonuçta. Ya da makara olarak kullanılabilir burası. Yani bununla bir şey yapacağım. Umarım siz de e, bir fikir ver, verirseniz sevinirim. Ne yapılabilir bununla?
Paylaşabilirsiniz.
Şu an aklımda çok bir şey yok. Bunu e, iyice bir çalışır hale getirip bakımını, tamirini yapıp
Bebeğe paylaşabilirsiniz. Yani dolabı da paylaşabilirsiniz.
switch'ini falan ayarlayıp güzel bir şey yapacağım. Bunu böyle bir sökmek istedim. İçinde ne var ne yok gördük. Şurada hız kademeleri var. E, durdurma var. Açıp kapatma kademesi var. Bir tane motor var şu ana gövdede içeride. Bayağı bir büyük motor. Şöyle bir şöyle elle tutulur bir motor yani. O motor buraya da çeviriyor aynı zamanda. Şöyle gördüğünüz gibi. Şu motor şurada. Buraya çeviriyor. Evet, şimdilik e, söyleyeceklerim bu kadar. Bir sökme parçalama videosu diyelim buna. Aynı zamanda bir keşif yapmış olduk. Umarım faydalı olmuştur. Videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayın. Çünkü yeni bir kanalı yeniden açmış bulunuyorum. Eski kanalı kapatmak zorunda kaldım bazı sıkıntılardan dolayı. Umarım e, siz de destek olursunuz. Çabucak büyürüz.
Ne yapayım?
<laughs> Kızımın da desteğiyle. <laughs> Evet. Kızım da burada bir şeyler söyleyecekmiş size. Evet, sen ne söyleyeceksin?
Hmm.
Kutuyu tanıttın ama başka bir şey tanıtacak mı?
Evet.
Ne tanıtacaksın? Bebeği de tanıttın.
<laughs> Ne temizleyeceğim ya?
<laughs> Ne tanıtacaksın? Şu ışığı mı tanıtsan acaba sen ya bu sefer? Evet. Bu ışığı nerede kullanıyorsun? Tamirlerde mi?
Evet.
Hmm.
Şimdi mangal ormanı yapma zamanı.
He, mangalda mı yapıyorsun bunu sen?
Evet. Mangal yapılmıyor ondan.
Karanlıkta. Ne yapılıyor?
Hmm. Şöyle yapalım. Annemin göstermiş hadi gel.
Hı, tamam. İşimiz bitti mi? Hadi arkadaşlar bay bay de.
Bay bay.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Kızdı
Tekrar görüşürüz yine de.
Tekrar görüşürüz.
Güle güle de şöyle yap.
Güle güle.
Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar, webnet yedi kanalından herkese iyi günler diliyorum. Hoşça kalın.